Ha. <gasps> Allah! Ulan sen olduğunu anlamalıydım. Ödümü patlattın. Söyle bakayım, ne zaman geldin?
Bugün.
<laughs> Gel otur şöyle, sana bir çay yapayım. İzinli mi geldin?
Yo. Rahmetli babamın mallarını satmak için geldim. Meğer daha evvelden Sabri amcaya satmış. Babamın ona kumar borcu varmış.
Baban kumar oynamazdı ki borcu olsun. Şu deyyus Sabri var ya, baban hastayken bir punduna getirip, boş kağıda imza attırıp malların üzerine oturmuştur.
Yo be Rıza abi, iyi adamdır Sabri amca.
Sen öyle bil. Hemen dönüyor musun Almanya'ya?
Yo, birkaç gün köyde kalmak istiyorum.
Bu akşam Sabri yemeğine zehiri koyar.
Koyamaz.
Koyar hergele.
Koyamaz çünkü orada kalmıyorum.
Niye kalmıyorsun?
Raziye teyzenin namusuna laf gelir diye beni eve almadı.
Ulan Raziye'nin turşusu çıkmış be! Ne yüzü kalmış ne astarı. Adam seni karşısında görmekten rahatsız olduğu için seni eve almadı. Bak Rıfkı, senin yerinde olsam köyde kalır Sabri ile uğraşırım.
Köyde kalmaya karar versem yatacak yerim yok ki.
Bir müddet kahvede yatarsın. Sonra sana bir yer buluruz.
Sağ ol.
Aha, yağmurcular geliyor.
Allah!
Yağmadı değil mi?
Zındık, zındık kafir!
Kime zındık dedi?
Bana.
Niye?
Biraz evvel boşuna gitmeyin yağmur yağmayacak dedim. Sakallı buna fena halde kızdı. Ben yağmayacak dedim mi yağmaz.
Anlamadım. Sen ne zaman yağmur yağacağını biliyor musun?
Tabii.
Yani sen yağmur yağacak diyorsun, yağmur şıp diye yağıyor ha?
Evet yağıyor. Hem de ortalığı sel götürüyor.
<laughs> Hadi be Rıfkı! Atmakta şu sakallıyı bile geçtin. Sen yağmur yağacak diyeceksin de yağacak ha? Sen evliya mısın oğlum?
Ben yağmurun yağacağını bilirim.
Rıfkı sana Almanya yaramamış. Kusura bakma ama oğlum, sen hafiften üşütmüşsün.
Ulan bu köyün tümü manyak.
Ne düşünüyorsun bey?
Rıfkı gitti mi dersin?
Gitmiştir, kalacak yeri yok ki.
Doğru, sokakta yatacak hali yok ya.
Niye gecenin yarısında Rıfkı'ya taktın anlamıyorum. Şüphelendiğin bir şey mi var?
Yok canım, merak ettim de sordum.
Akşam iyi uyudun mu Rıfkı?
Uyudum Rıza abi.
Kusura bakma oğlum, seni sandalye üstünde yatırdık.
Daha iyisi can sağlığı. Aa, bizim sakallı geliyor.
Uğurlar olsun sakallı.
Yazid, mendebur, zındık!
Boşuna gidiyorsunuz. Hava kapalı ama yağmur yine yağmayacak.
Yağacak!
Bu sakallı yüzünden kahve çalışmaz oldu. Köylü peşine takılıp gidiyor. Biz de burada sinek avlıyoruz.
Yağmur yağmayacak diyorum, niye peşine takılıp gidiyorlar? Bunlar da kafasız.
Rıfkı, gene başlama, yağmurun ne zaman yağacağını bilirim diye.
Bilirim, göreceksin. Gök delinmiş sanacaksın.
Aa, Rıfkı. Rıfkı?
Söyle Sabri amca.
Gitmedin mi sen?
Rıza abi biraz kal dedi, ben de kaldım.
Tabii ya. Rıfkı buralarda ziyan olmuş senin umurunda mı? Sen Rıza'ya bakma oğlum. Bir an önce Almanya'ya dön.
Gitmemeye karar verdim Sabri amca. Biraz param var, bir iş tutar geçinirim.
Rıfkı babasının mallarıyla da meşgul olacak. Onun için de kaldı.
Ne malı?
Anlamamazlıktan gelme. Garibin ahını alma Sabri Efendi. Sonra fena ödersin.
Rıza, her şeye burnunu sokar oldun, dikkat et kopmasın.
Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var?
Rıfkı iti gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Kahveci Rıza fişniklemiş. Kal demiş. O öküz de kalmış.
Ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak. Biraz canımız sıkılacak o kadar. Ama kanunen değil.
Hı, kanunen değilse iyi.
Şu sakallı Arif denilen sahtekar bir iki gün daha köyde kalırsa topu attık gitti Rıfkı. Yağmur duası süresince eğlenmek, kahveye gitmek günahmış. Arif Efendi öyle buyurmuş. Bizim sersemler de Arif'e inanmışlar, evlerinden bir adım dışarı atmıyorlar. Ne iştir yahu?
Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar, Arif Efendi'ye inanıyorlar. Hani Rıza abi, senin de onlardan kalır yerin yok ya.
Yapma be Rıfkı, sen de başımıza ikinci Arif olma.
Rıza abi be, kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mı? Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla. <laughs>
Tövbe estağfurullah!
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor.
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin. Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.